E, şu andaki aşılar öyle değil. Bu aşıların hiçbiri maalesef aşılanan aşıların, kişilerin e, virüsü alıp başkasına bulaştırmasını engellemiyor.
Peki.
Dolayısıyla kırmak çok zor oluyor bu zinciri. Şimdi e, dediğiniz vakaları görmeye başladık Nagehan Hanım. Yani iki doz aşısında olmuş ama yoğun bakıma yatan, hayatını kaybeden vakalar var.
Yoğun bakıma yatan var mı?
Öyle mi hocam?
Var var.
Bu söylediğiniz çok önemli çünkü ben her yere soruyorum, böyle bir bilgiye rastlayamadım.
Var tabii.
Söylediğiniz önemli. Var mı yoğun bakımda? Başka alt hastalığı olan mı hocam, yoksa yalnızca Covid kaynaklı mı?
Tabii tabii tabii. Hayır, Covid nedeniyle yatıyorlar. Yani bunların bir kısmında altta yatan hastalık da var. Bir kısmı işte belli yaşın üzerinde, bir kısmı genç ama e, ölüm nedenleri şey, e, Covid bunların.
Kaç kişiden bahsediyorsun?
En, en son şimdi e, tabii bakanlık bunun Türkiye genelini e, açıklamadığı için biz sadece etrafımızdan biliyoruz. Mesela sağlık personelinde olup bu şekilde ağır hastalık geçirenler var. E, benim e, çok yakın bir arkadaşım, kendisi de öğretim üyesi. E, ikinci doz aşıdan yirmi gün sonra hastalık başladı ve tipik Covid tablosuyla yoğun bakımda yattı ve hayatını kaybetti geçen hafta. Yani bunlar olacak. Tutup bir aşıya yüzde yüz koruyor bu dediğiniz zaman işte bu örnekler çıktığında halkın aşıya inancı sarsılıyor. O yüzden yüzde yüz gibi böyle istatistikte yeri olmayan oranları açıklamamak lazım.